Siboş. Yerine geçer misin? Geçer misin?
Arkadaydı ha, bagajdaydı.
Ya soğuktur orası. Geç. Hadi oğlum hadi. Hadi babam. Babam hadi geç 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 geç. Dostlar herkese selam. Rakı'yı aldık. Adı Rakı.
Yeni rakı.
Yeni Rakı.
<laughs>
Kendisi Morkie cinsi. Morkie cinsi ne abi? Ufak, çok ufak bir köpek olacak. Terrierlerin en ufak ırklarından biri. Ben evleniyorum bu arada. Bayağıdır <laughs> video çekmiyorum.
Bir de o var.
Aynen. Nişanlı olduğum hatunun kankisine aldık bunu. Çok köpek istiyor 3 aydır. 3 aydır alma diyorum ama artık bütün testleri geçti. Almaya hak kazandı. Ben de kendisine bir tane morkie götürüyorum.
Şu an direkt İstanbul.
Şu an direkt İstanbul. Aynen. Şu an İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz Morkie ile birlikte. Yaklaşık 5-6 saattir bizimle. Oldu mu o kadar bilmiyorum da. Veterinere götürdük. Biraz doğumdan sonra kötü bakmışlar. Çipini taktırdık. Aşısı yapılı. İç dış parazitini yaptırdık. Kulağında bir temizlik problemi vardı. Onu temizlettik Tuğçe'ye. Şimdi gidiyoruz yola. Çok uysal ama yavaş yavaş alışıyor. Hareketlenmeye başlıyor. Yaklaşık 55 günlük falan diye tahmin ediyorum. Morkie'yi. Yolculuk başladı. Daha kusmadı. Et bu arada hiç kusmadı filan yani.
Evet. Kusmadı, işemedi, sıçmadı.
Simba burada. Arkada da Karaca var. Bagaj kısmında yatıyor. Siboş. İslam'ın köpekleri de İstanbul'da şu anda. Adını Rakı koyduk. Rakı. Rakı. Burada büyük duruyor. Çok küçük. Çok küçük. Oyuncak kadar.
Demet'e getirdik köpeği.
Annesiyim.
Bu da benim hatun. Tanıştırayım.
Teyzesi o da.
Hayır, benim hatun o.
Rakı'nın da teyzesi. Süt annesi. Süt annesi.
Evleniyorum.
Rakı'nın süt annesiyim.
Seni tanıştırıyorum takipçilerimle ilk defa. Tanışsana.
Merhaba takipçilerim. <laughs>
Pardon.
İşte böyle.
Al bir kucağına çekeyim seni.
Levent Kırca.
<laughs> Adı da Rakı.
Rakı ismi. Küçük Levent Kırca benim.
Yolculuk güzel geçti ama. Sayende.
Aynen kardeşim, sağ ol.
<laughs>
Tanıt kendini. Rakıyım ne? Ay yaşım ne?
Çok güzel ya. Oyuncağa benziyor.
Evet ya.
Evet.
Şu an videoda gözüktüğünün yarısı kadar bu arada aslında. Rakı.
Geniş açıyla çekeyim mi?
Rakı. Köpeğin ırkının özelliklerini biliyor musun Demet?
Bilmiyorum maalesef.
<laughs> Çok güzel.
Tanıtacaksınız bana bunları.
Böyle köpek almayın işte.
Alın. Alın sonra öğrenirsiniz.
Kara.
Ezgi. Ezgi.
Efendim.
Ben de evleniyorum arkadaşlar.
Evet, evleniyorsun.
Karacam. Aşkım.
30 Haziran'da.
Niye bu kadar yakından çekiyorsun?
Bak kuzenin. Karacan. Kuzenin, kuzenin.
Benim köpekleri buna salacağım.
Onlar benim köpeklerim.
Ezgi kızıyor bu köpeği Demet'e verdik biz almadık diye.
Evet, çünkü ben ondan minik köpek istiyordum. Bana almadı, gitti Demet'e aldı. Köpek odasında istediğimiz kadar köpek tutamaz mıyız? Sonuçta köpek odası.
Ben
Süt kokuyor biliyor musun?
Ben gelirken dedim ki Ezgi'ye de dedim başka bir köpek al dedim.
Süt kokuyor ya.
Var ya zaten iki tane dedi.
Ama ben de minik istiyorum. Baksana, tam bana göre değil mi? Tam bana göre değil mi minicik?
Var senin iki tane köpeğin.
Ama onlar büyükler. Gerçekten süt kokuyor.
Değil mi? Süt kokuyor ya.
Süt banyosu yaptırdık. Veterinerde valla. Tabii canım.
Gerçekten mi İslam?
Tabii.
Dediysen yalan söyleme.
Ya tabii ki yaptırmadık. Rakı.
Ama temizlendi.
Süt kokuyor ya.
Şeyi de anlatırsın. İlacını anlat.
Demet, bunu vermesek ne olur?
Kime?
Sana. Yenisini buluruz sana.
Yürü gidin ya. Onlar alıştı.
Ne zaman? Daha yeni
Şimdi
<laughs> Hemen alıştı.
geldi.
alıştı.
O zaman İslam da alıştı.
Kokusunu çektim ben bir kere içime.
İslam'ın olsun.
Bırakamam daha.
İslam daha köpek istemiyor.
Buna bakmaz mısın İslam senin olsun?
Ana yüreği, ana yüreği. Ben bunu nasıl vereyim ya?
<laughs> Bakmaz ya. Kaç tane köpeği var.
Nasıl bak? Yani şu an mı? Şu an bakma. Olsa bakarım. Sokakta bir tane garip bulduk aldık bakıyoruz.
Kardeşi mardeşi yok muydu bunun?
Kızlarım.
Huzursuzluğu sallamıyor. Şişko olduğu için bunu kapatamıyorum.
Hep bir onlarla sallanma aşkın vardı.
Duruyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Onu da şuraya oturur.
Oturmaz o.
<laughs> Migros'a gitti. Şişe bulmuşlar. Kız. Gel Karaca. Koş. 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 Ne oldu babiş? Haydi. Rakı. Rakı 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 rakı.
Levent Kırca'ya benzemiyor mu patronu?
<laughs>
Bu. Dağınık ya saçı başı.
Nasıl?
Çok güzel.
Getir. Simba.
Bu ne, çiçek miçek almışsın?
Arkadaşım aldı.
Ya Allah Allah.
Yalan söylüyor.
Ne çiçeği lan bu?
Gül.
Allah Allah.
Aşkım bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Utandı.
Ay bir kere bana versene. Yerim seni ya.
Bir ıslak mendil alabilirim.
Rakı. Çok küçük. Ay seni yerim. Kaç aylık bu?
Bir aylık değil o, 50 günlük.
Hayır. Onu bırak.
Hadi be.
Bırak onu. Bırak.
50 gün bir buçuk ay diyor.
Hayır.
<laughs> Rakı.
Rakı.
Yaptım.
Seni görmeye mi geldiler?
Evet, ana oldu.
Anam baban hepsi evde bunu bekliyorlarmış.
Ay yerim.
Herkes, herkes.
Biliyorlar mı?
Biliyorlar. İbo abi herkese söylemiş sağ olsun.
Yemine. Aradılar mı seni?
Aradılar.
Ne dediler?
Eve geldi.
İlk çişini temizliyor.
Evet.
Ya.
Anayım ben, bilmiyorum. <laughs>
Şımartmışım bunu.
Şımarsın.
Dene bakayım yapacak mı?
Kızım bırak. <laughs> Seni ısırır bak. Isırır harbiden.
Isırdı az önce işte. Yani dişini geçirmedi de ısırdı yani.
Acıtıyor. Ver bak. Bırak benim ben. Bırak. Ha.
Mal ya, mal mal.